Evet arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te size bir villa tanıtmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize pek yakın, 650-700 metre yakınlıkta. Fiyatı 6 milyon 200 bin Türk lirası. Sıfır eşya döşenmiş. Eşyaların üstünde jelatini var. 6 milyon 200 bin Türk lirasından tek başına müstakil havuzlu bir villa, ev, malikane adına ne dersek diyelim. Böyle bir evden bahsedeceğiz. Size tanıtmaya çalışacağız. Madem buradan başladık, bu salonun önünde, salonla mutfağın önünde kolunu molunu kaldır, bir şey yap. Bu terası göster, bu elden çıksın. Evet. Bakın arkadaşlar, salonla mutfağın önünde bir teras var. Herhalde gördünüz. Köşe başıdır. Biraz böyle bu alana doğru gel. Havuzu da göstereceğiz. Arkadaşlar yerler granitler döşenmiş. Mat granitler. Ondan sonra az bir şey, bir 10 santim yükseklik. Sonra burada değişik bir alan var. Bu otopark için düşünülmüş. Evet, köşe başı otopark için düşünülmüş. Önü de park arkadaşlar. Köşe başı, önü de park. Buradan da 2, 4, 2, 4, 5 basamakla evin kapısına, evin içine giriliyor. Ve burası da evin tarlası, çimli alan arkadaşlar. İki tane var burada. Biz eşyalı, eli ayağı düzgün olan evi size göstereceğiz. Zemin kata salon, açık mutfak. Efendime söyle. Buraları iyi gösteriyor mu? Sanki sen göstermiyorsun. Heh. Kusura bakma ya. Heh. Ev, zemin kata salon, efendime söyleyeyim, açık mutfak, bir oda var. Odamız da burada. Oda da burada, birazdan göstereceğiz. Odamız burada. Şimdi Can, biraz yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Orada dur. Orada dur. Şimdi iki tane ev ya arkadaşlar. Bu şimdi iskana alındıktan sonra yönetmenlikte bazı sıkıntılar çıkarıyorlar. O yüzden alındıktan sonra buraya duvar çekilecek. Yapay çim. Şurada bir havuz var. Bu evin. Bizim havuzumuz nerede? Bizim havuzumuz da burada. İki tane havuz. Havuzlar büyük ama. Buraya tekrar bir duvar çekilecek. Şimdi beyefendi Deniz de yanımda. Buraya da yüksek bir duvar. Bu evin havuzu diğer tarafta. Bizim size tanıtacağımız ev, bahse konu olan ev. Onun havuzu da bu arkadaşlar. Onun havuzu da bu. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Can Bey 6250 eşyalı. O zaman ben takip et, evimize girelim. Hemen salon, mutfak. Evet arkadaşlar, iyi günler falan diyelim. Bunu da bitirelim. Ve dış cephede boyalar yapılmış, granitler. Bakın bu eteklere granitler yapılmış, deforme olur diye daha önlemi garantili olmuş olur. Su bazlı sıvalar, işte patlatılmış taşlar, aplikler vesaire. Ve geldik. Merhaba ev dedik. Merhaba ev, merhaba. Böyle merhaba merhaba demek. Can, gel sen kendin yolunu bulursun. Evet, şimdi Koridoru bir özetleyelim. Arkadaşlar çelik kapıdan merhaba ev dedik. Bu salonla açık mutfak, canın olduğu yer bir oda. Burası da yukarıya diğer odalara çıkılıyor. Eşyaları benim dostum yeni almış, komple sıfır almış, jelatinleri üstünde 6 milyon 200 bin Türk lirası diyor. Ben de şimdi dedim ki biraz yardımcı olur musun insanlara? O ta çok uzaklarda 6 milyon 5 milyon diyorlar dedi. Bu yakınlıkta, bu atmosferde bizim fiyatımız makul, satarsak yerine koyamayız dedi. Ben de haklısın dedim ama tabii biz her zaman aman iş olsun alıcıdan yana oluyoruz ya. O mantıkla. Can şuraya biraz yağmur yağmış. Heh. Evet tamam, basma oraya. Heh. Oradan göster. Evet şimdi yüzünü salona çevir. Salona, mutfağa çevirdik yüzümüzü. Sakın yüzün bende çevirme Dilber. Evet gel babam. Gel böyle aşk acısı çekiyor ya Dilber, yapma. Jilet atacağım koluma diyor ya mesela. Burası arkadaşlar mutfak. Burası ocak, üstüne dablumbaz gelecek. Efendime söyleyeyim burası ne? Burası evye, bulaşık. Burası da buzdolabı yeri. Ve şimdi geldik. Burası da bir sağlık kuruluşu gibi bir oda. Neden öyle dedim? Güneş giren eve doktor abiler girmez. Doktor abiler önlük mönlük hep girmeyin buraya. Buraya güneş giriyor öyle demişsiniz. Çünkü siz demişsiniz dedi. Yine doktorlar demiş güneş giren eve doktor girmez. Bütün doktor abilere saygılar. O yüzden bu oda yaz kış güneş giriyor. Yazın güneş çok iyi değil, terletir ama kışın tadından doyum olmaz. Ve böyle etüt ettiğimiz zaman güneşi görmesi yazın 3 ay çok kötü sıcak olur. Diğer günlerde hep alsa daha mantıklı. Ve burada bir ayak yolu var. Ne temizlik mi yapıyorlar? Neyse yine de göster. Tamam Allah. Heh. Ulan klozetini ben hep kapatıyorum, bu defa unuttum. Ve arkadaşlar şimdi zemin üstü birinci kata çıktık. Temizlik yapıyorlarmış. Öyle gafil avlandık. Gafil, gezme, şaşkın. Ve burada ne var? Bu ev güzelmiş Can. Can bu ev güzel. Gafil gezme şaşkın. Çamaşır makinesi üstüne termosu. Buraya dolap yapmışlar. Burada bir banyomuz daha var. Bir banyomuz daha var. Aslında böyle gafil gezme şaşkın müziğini de ekleyeceğim ama YouTube telif atıyor. Bırakmıyor. Ondan sonra engelliyor seni. Hesapla gidiyor. Burası da banyo arkadaşlar. Birinci banyo. Şimdi geldik kral odasına. Can. Böyle bir git, tekrar geri git, sonra banyo göster. Evet.
Ya bu ibrikçi başı var ya hapishanelerde. İbrikçi başı gel. İbrikçi başı gibi oldum. Ben hep klozetleri kapatıyorum can. İbrikçi başı. Burası da ikinci banyo. Ebeveyn banyolu odayı gösteriyoruz. 6 milyon 250 bin Türk lirası eşyalı. Eşyalı, eşyalı. İbrikçi başı. Dedi Deniz, dedi ki buradan deniz gözüküyor. Deniz kıyıdan köşeden gözüküyor. Beyefendinin ismi de Deniz. Deniz'in ismi zaten Deniz. Bu da ikinci oda. Şimdi <clears throat> Deniz'in dediği denizi göster bakayım. Deniz'in dediği denizi bir göster. İki katlı, öyle üç katlı falan değil. Denize 650 metre dediler. Dediler. Evet, 650 metre köşe başı. Bir tarafı park. Kafil, gezme, şunu. Ayna olmasa insan kafayı yer. En azından kendimiz de barışık oluyoruz. Ve gel. Gel, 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 gel. Sol yap, sağ yap, sol yap, sağ yap. Aşağıda bir oda vardı. Burada da iki oda. Odanın bir tanesi üst katta ebeveyn banyolu. Değerli arkadaşlar. Ondan sonra üç oda gösterdik. Valla biz de ne bilelim. Biz size sunuyoruz. Artık biz yazın ne olacak? Kışın düşer düşer. Balon patlar. O baloncuları ben birçoğunu engelledim. Ama patlarsa patlasın ya. Senin bir balonun olsun patlasın. Ben de hep aynı şey yol almışım. Gerek yok. Yani kul hakkı nedir biliyor musunuz? Nifak. İnsanlar arasında nifak koymak. Şimdi sokulduğu gibi. Hiç adamın işi gücü yok, nifak sokuyor. İnsanlar kalkıp tweet atıyor. Bir yerde bir şey atıyor. Ama birilerine dokunuyor. Şurasına, burasına. Dokunuyor, gerçekten dokunuyor. Ya nifak sokma. Bir şey yapmıyorsun. Laf gezdirme. O yüzden yani bilmeden kışın düşer dedin. Nasıl olsa alamıyorsun. Şimdi bazıları var ya, bizim köyde de vardı. Adam köyün bir kahvesi ya da bir yerde durmadan kumar. Al karayı ver papazı. Hiç kendine, çoluk çocuğuna bir gelecek bir şey vaat etmiyor. Böyle geri git. Ondan sonra bir savaş söylentileri falan çıkıyor. O diyor inşallah savaş çıkar. Çünkü neden? Diyor ki ben nasıl olsa bir şey yapmadım ya. Bir birikimim yok. Bir dumanlı bir hal olursa ben de o sabıka kaydım silinir diyecekler. Savaş çıktı. Yani bu ne yapsın? Dolayısıyla kendine biriktirsen şimdi bu diyelim ki bu ev ne olacak? Ne olacak yani bu ev? Nereye gidecek? Ya öyle bir şey hani trilyon katrilyon diyelim ki Amerika geldi burayı işgal etti. Bu ev yine tapu sahibini koruyacak. Yani gayrimenkul bir yere gitmez. Öyle bir şey de yok. Teşbih olmasın. Ya teşbih anlamında söylüyorum. Böyle bir haddim yok. Bana da kalsa Amerika'ya kovarım. Ayrı bir şey de. Ama mesela yani ya nereye gidecek? Bu yandaki ev ne? Bu denizi, bu deniz, bu güneşi nasıl atacaksın yani? Yani güneş git buradan mı diyeceksin? O yüzden bu coğrafyalar iyi. Allah dedikoducuları her konuda bizden uzak tutsun, akıllı olmak lazım. İnsanlar zulüm edenler de böyle atmak lazım. Saygılarımla iyi günler.